Yeldan ve Yiğit ailelerinin nikah merasimine hoş geldiniz. Hanımefendi adınız soyadınız?
Şüküfe.
Anne ve baba adınız?
Meliha Şükrü.
Beyefendi adınız soyadınız?
Mehmet İlker Yeldan.
Anne ve baba adınız?
Zuhal Ayhan.
Evlenmek isteğinizi belediyemize beyan ettiğiniz beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenize mani hal olmadığı tespit edilmiştir. Ben Şeküfe Yiğit Hanımefendi yanınızdaki nişan Mehmet İlker Yeldan Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettim.
Azıcık düşüneyim.
Ne diyor?
Azıcık düşüneyim diyor. Evet.
Şeküfe Yiğit Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettim.
O düşündü, 5 saatlik düşünme molası ben de şimdi.
Hay hay.
Evet.
Evet.
Ne diyor?
Azıcık düşüneyim diyor. Evet.
5 saatlik düşünme molası ben de şimdi.
Hay hay.
Evet.
Evet. Evlenme işleminiz tamamlanmıştır. Yasağın bana vermiş olduğu yetkiyle ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve
Bir evlilik yaptık fakat zaman içerisinde bazı çocukluk mu diyeyim, bazı gençlik kuralları mı diyeyim, onları yan çizip yani iyileştirme yönüne gideceğimize düzeltme yönüne hiç gitmeden evliliğe devam ettik. Ama en güzelini başardık, medenice ayrıldık. Arkadaşlığımız ayrıldıktan sonra da devam etti. Ta ki 30 yılda aşkın bir süreden sonra. Bu süreçte ben beyin kanaması geçirdim. Sol tarafımdan felç oldum. Beyin kanamasından 10 sene sonra da akciğer kanserine yakalandım. Şu anda sağ akciğerim yok. Zor konuşuyorum. Sol akciğerimin de 5'te 1'i alındı. Kanser omurlara sıçramış ve Medicana'da gerçekten başarılı bir ışın tedavi yönteminde başta doktorum olmak üzere bu işin üstesinden kesinlikle geri... Of.
Problem değil. Mola verebiliriz.
Daraldım da.
Hiç sorun değil.
Ama bu süreçte kesinlikle üstesinden geleceğime ben inanıyorum. Tabii moral çok önemli. Her gelen İlker abi diyor, bunlar güzel dole. İnsana moral veren dole. Moralim yerine geliyor. Hadi dedik tekrar bir evliliğe adım atalım. Gördüğünüz gibi çok ani oldu. Diyebilirim ki 15 saniye. Bir teklif geldi. Olur mu? Olur.
Böyle bir teklif. Ondan sonrası aldı yürüdü.
Hastalandı. Ben çok üzüldüm. Oğlum çok üzüldü. Dedik moral olsun. Hep yanında olalım. İnşallah moralimizle birlikte, eşin dostunun sayesinde inşallah iyi olacak sonuna kadar. Kurban oldum, Allah'ım da yardım ettikten sonra iyileşecek. Vallahi zaten biz ayrıldığımızda hiçbir zaman böyle bir ayrılık acısı çekmedik. Şimdi mutlu olduk. Yine de mutlu olacağız. Dedim ya, bir anda olan bir şeydi. Hemen 15-20 saniye veya bir dakika arasında olan bir şeydi. Tamam dedik, tamam. Oldu bitti.
İlker Bey'le tanışmamız çok eskiye dayanmıyor bizim. Yaklaşık bir 4 hafta önce kendisi bana geldi. Kendisi zaten tanı almıştı ve bir süredir de akciğer kanseriyle mücadele etmekteydi. Nüks bir tümörü vardı. Radyoterapi tedavisi için bizim hastanemizi tercih etti. Radyoterapi tedavisini planladık, başladık. Şu anda tedavisi gayet iyi gidiyor. Nüks olan tümöründe küçülme devam ediyor. Ama tabii ki radyoterapiyle sınırlı kalmayacak tedavisi. Sonrasında immünoterapi tedavilerimiz de devam edecek. Kendisi benim tanıdığım böyle çok kibar, çok naif hastalarımdan biri. Kendisini çok seviyorum. Ve böyle bir taleple de bize geldiğinde biz çok mutlu olduk. Böyle bir şeye hem vesile olmak hem şahit olmak bizi çok sevindirdi. Tabii ki kanser hastalığında moral, motivasyon, aile desteği çok önemli. Hastamızın da böyle bir morali, motivasyonu ve desteği olacağı için çok mutluyum, çok memnunum. İnşallah eşiyle birlikte, ailesiyle birlikte bu zor dönemlerin üstesinden geleceğiz.